Özge, seninle konuşmak şu açıdan çok önemli. Senin için çok önemli bir hastalığın vardı, var diyor, vardı diyorum.
Evet.
Şimdi anlatacağım. Ee, ağrılı mesane denen intertisyelsistit aslında bunun adı. Sen bize ilk üç sene evvel müracaat ettin. Sen, ben seni endoskopik yani kapalı bir ameliyatla, ilk ameliyat odur daima.
Hı hı.
Baş, e, yaptım ve benim yaptığım işlemlerden sonra bir rahatlaman oldu.
Evet.
Ama bu bir sene sürdü. Bir sene sonra bir daha yaptım. Ondan sonra gene rahatlaman oldu. Hatta Kore'ye gezmeye gitmişsin demiş söylüyordun. Fakat üçüncü işlemden sonra artık çok rahatlaman olmadı. Üç senede üç defa e, birer sene iyi, iyi, iyi gelerek e, sürdü bu süreç. Fakat benim ilk ve ikincide dikkatimi çeken, benim gördüğüm e, yüzlerce ağrılı mesane hastası için en kötülerden biriydi mesane.
Hı hı.
Hem çok küçüktü, hem hanır ülserlerim vardı vesaire.
Evet.
Sen çok doğru bir kararla, şimdi bunu hastaya söylemek çok zor. Bu hastalık kronik bir hastalık. Devamlı rahat, yavaşlar sonra azar, yavaşlar azar. Nereye kadar gider kimse bilmiyor. Ee, sen mesanemin alınmasını istiyorum dedin.
Bunu siz önermediniz zaten bana.
Ben önermedim.
Evet.
Hatta çok küçüksün daha filan dedim.
Evet.
E, fakat sen e, çok eziyet çektiğini gördüm. E, ve böyle bir ameliyat yaptık. Mesaneni çıkarttım. Bugün on birinci günün. Taburcu oluyorsun inşallah.
Hı hı.
Ve e, yeni mesane yaptım sana. Şimdi bana hep ameliyatın ertesi gün daha yarı uyanık, yarı ayıkken bile yanmam bitti, yanmam bitti diyordun.
Evet.
Şimdi bir anlatsana bize kısaca. Ameliyattan sonra ne oldu, ne bitti?
Ya hocam öncelikle şeye gelirsek daha önceki işlemlere, onlar da aslında sizle de gözle görülür bir iyileşme saptadık.
Ama kısa sürüyordu işte onlar.
Kısa sürüyordu ama baktığımızda e, görünen resimlerde eskisi kadar kötü bir mesane yoktu.
Hı hı.
Ama benim hissettiğim e, aynıydı. Yani sizin o aslında bayağı bir temizlik işlemi olmuştu, evet.
Evet, evet.
Ama ben e, yine aynı şeylere başladım. Artık size de çok güvendiğim için e, artık kurtulmak istedim. Yani mesane alınsın, yeni mesane yapılsın istedim.
Evet. Çünkü sosyal hayatın hiç yoktu demin söylüyordun. Yani işte çocuğumu bir yere götüremiyorum, evden çıkamıyorum, psikolojim çok bozuyor falan diyordun.
Evet. Ya açıkçası özür dilerim. Çok özür dileyerek söylüyorum bunu da.
Estağfurullah.
Hani varlığınızdan da faydalanmak istedim.
Estağfurullah.
Yani hani bunu e, gerçekten aileme de söylüyorum hep.
<laughs>
E, çünkü şey gibi düşündüm yani ailemle bu, konuşarak bu kararı aldım sonuçta ve hepsinde de ya belki de ben şimdi cesaret edemeyip bu kararı vermezsem belki bir yıl sonra bu kararı vereceğim.
Belki hoca çalışmayacak, olmayacak.
Sizin ben hani mesleği bırakınca burada duracak mısınız, durmayacak mısınız ondan bile emin olmadığım için e, imkanlarımı da değerlendirmek istedim.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Size de çok güveniyorum. Gel- geldiğim zaman e, aylardır ben zaten işte Ocak, Ocak olmadan başladı benim rahatsızlığım.
Gene, gene üçüncüsü, evet.
Özellikle işte evet ocağın başında buraya gelene kadar benim ağrım Hiç bitmedi.
Hı hı.
Ameliyat öncesi gecede ağrım vardı. Sabah ameliyata giderken de ağrım vardı ama çıktıktan sonra asla ağrım vesaire hiçbir şey kalmadı.
Evet, evet, evet. Şimdi çok güzel. Şimdi e, tabii on gün sondalı kaldın.
Evet.
onuncu gün sondan aldım ben senin. Çünkü yeni mesane yaptım.
Hı hı.
Yeni mesaneyle idrar kanalını birbirine birleştiriyoruz. Anastomoz yapıyoruz.
Evet.
Ee, yeni mesanenin on, ve sonda çıktıktan sonra idrar artık yeni mesaneye dolmaya başladı. Fakat hiç yanman ağrın olmadı artık.
Yok, hiç olmadı.
Ya bugün on birinci günün hiçbir şey yok.
Evet.
Tabii bu ameliyatın bir takım riskleri var. Kadınlarda özellikle idrar yapamama ve idrar tutamama.
Hı hı.
Belli bir oranda dünyada bu kabul görmüş e, istenmeyen etki. Sende hiçbir şey, böyle bir şey oldu mu?
Ya sadece yani hiç olmadı. Benim beklediğimden çok çok minimal. Ee, bir iki damla. O da hissedilmeyecek.
Çok idrar kaçırman oldu. Daha birinci gündesin bir de.
Evet, hissedilmeyecek derecede oldu.
Anladım.
Sadece bir de gece bir iki saatlik e, uykuya kaldım onda.
Evet.
Uyanmadım. E, tam uyandım, hissettim biraz aslında. Tam uyandım. Gidecekken hani yataktan kalkarken oldu o da. O da iki damla değil diyebilirim size yani hiç olmadı.
Evet. İki damla değil. E, ve çünkü bir de tuvaleti rahat rahat idrar yapıyorsun, ben gördüm.
Evet, yapıyorum.
Yani çok doldurdun. Mesela bu gece e, sondasız geçirdin. iki bin beş yüz cc idrar çıkartmışsın.
Evet.
Yani normal insanda ancak bu kadar çıkartır yani.
Evet.
Depolamışsın yani, depolayabildin. İdrarın tutmanda ve yapmanda hiçbir sorun yok değil mi? Bu çok önemli.
Yok.
Şimdi ben bunu niye vurguluyorum biliyor musun? Yani e, şimdi çok hasta geliyor intertisyelsistitli ağrılı mesaneli yani sen, senin gibi bana. Bazıları e, çok kötü durumda değil ama bazıları senin gibi veya senden beter. Ben mesaneye girdiğim zaman görüyorum.
Hı hı.
Şimdi ilk işlemden sonra, endoskopik işlemden sonra iyi, iyileşiyorlar biraz. Fakat sonra tekrar oluyor. Şimdi burada seninki gibi bir karar vermek lazım. Yani burada artık e, şimdi bize dünyanın ileri gelen ülkelerindeki tıpta en ileri ülkelerindeki üroloji e, dünyası da bize artık bunu söylemeye başladı.
Hı hı.
Eskiden söylemiyorlardı. Şimdi son yıllarda diyorlar ki böyle intertisyel sistitli ağrılı, ağrılı, ağrılı mesaneli hastalarda devamlı, devamlı, devamlı her türlü ilacı denedik sen dedi. İngiltere'den getirdik, onu, onu kullandın, bunu kullandın.
Evet.
Eğer bunların hiçbirisi fayda etmiyorsa ve hastalık tekrarlıyorsa mesaneyi çıkartmaktan çekinmeyin diyorlar. Şimdi bize dünyanın e, şeyi bu, yani talim şeyi bu, önerisi bu.
Evet.
E, dünyadaki dediğim Amerikan Üroloji Birliği ve Avrupa Üroloji Birliği artık bunu sürekli yapıyor. Çünkü onlar da yapmaya başladı. Eskiden onlar da yapmıyordu. Çünkü kanser dışında mesaneyi almak biraz tuhaf geliyor. Hekime de tuhaf geliyor. Hastaya da tuhaf geliyor. Du, artık gelmiyor. Çünkü bu iyileşecek bir şey değil.
Şöyle hocam, lafınızı kesiyorum. O da şöyle, şimdi mesanede evet kanser yok ama ben çoğu zaman dedim ki yani keşke benim hastalığımın bari bir hani bir kanser tanısı olsa da hani çözümü olsa.
Evet, söyle. Çok acı, çok acı, çok yazık yani.
Ee, çünkü e, ister istemez e, çözüm bulamıyoruz.
Yani örnek veriyorum işte antibiyotik, devamlı antibiyotiklerle yaşıyoruz.
Doğru.
Bu antibiyotikler hani yani nereye kadar bu sefer hani e, şimdi bir yeri yaparken başka yerden olmak istemiyorum ki orayı da yapamıyorum da.
Tabii, tabii. Doğru.
Hani ilaç tedavisiyle olmayacağını ben öncelikle anladım.
Anladın değil mi? Tabii.
Diyetle olmayacağını an, kimisinde oluyordur bu arada.
Oluyor, çok hafif formlarda oluyor.
Evet, oluyordur, düzeliyordur, çok dikkat ediyordur. Olan da var yani hani rastladığım, konuştuğum, görüştüğüm kişilerde de oldu.
Hı hı hı.
Ee, o şekilde hayatına devam edebiliyorlar ama benimki olmadı yani düzelmedi. Ben de şöyle yapmış oldum en azından e, yine hazırdım. Hani olmadı dedim bir daha bir sistoskopi hani yaparız ama zaten Ocak'takinden sonra o zaman da size dedim acaba alsak mı mesaneyi diye.
Hı hı. Evet, evet.
Sonra siz dediniz ki ya yaşın küçük dur hani ben de çok şey yapmak istemediğinizi düşündüm. Hani kararı bana bırakmak istediğinizi düşündüm açıkçası.
Hı hı hı.
Ee, sonra Ekim'deki zaten bir denemeydi. Nitekim e, benim için başarılı olmadı. E, o yüzden kaçınılmaz da artık ki sonrasında da patoloji sonucu da gelince ben tamamen benim için bir sağlama oldu.
Evet. Evet, çıkarttığımız mesane patolojiye gönderdik. Aynen. Ee, çıkarttığımız mesane patolojiye gönderdik.
Evet,
Bariz bir şekilde yazmışlar işte patoloji doktoru intertisyelsistit diye. Yani mesane çok küçüktü mesela ben çıkarttığımda mesane. Şimdi e, ileri e, hekimlikte e, şu var, tıp Avrupa ve Amerika'da deniyor ki mesane kapasitesi çok küçükse, hastanın hayat kalitesi ileri derecede bozulmuşsa artık ilaçlarla işte kapalı ameliyatlarla ısrar etmenin bir anlamı yok.
evet,
Mesaneyi çıkartın. İster torba takın. Yani torba da bir yanlış bir yöntem değil ama ben yeni mesane yapıyorum. Ya da yeni mesane yapın. Hastanın hayat kalitesini arttırmak burada gaye. Hem ağrıyı kesmek, şimdi mesaneyi çıkartınca ağrı bitiyor. Ama ondan sonraki idrarla ilgili sorunların fonksiyonel sonuçları için yeni mesane yapmak tabii çok daha hayattan koparmıyor. Sosyal hayattan koparmıyor.
evet.
Ee, sen şimdi bugün taburcu oluyorsun. on birinci gün. Dün aldık sondanı.
Hı hı.
Bu iş, bu işi sen insanlara, yani çünkü sizin bir gruba muruba falan giriyorsunuz. Bir şeyler oluyor. Yani bu böyle çok hasta var çünkü bir kulüp kuruyorlar falan.
Evet var. Yani çaresiz kalıyorlar hocam. Ya ben de onlardan biriyim.
Çaresiz kalıyorlar. Evet. Şimdi böyle şöyle de bir algı var. Yani her önümüze geleni e, ne mesaneyi almayı mı önereceğiz? Ben bu mesaneyi çıkartma kararını hep hastaya bırakıyorum. Kanser olsa ben ısrar ederim. Orada karar benim olur, inisiyatif, ama burada sende olduğu gibi.
Evet.
Yani hayattan bezmişsen, sosyal hayatın sıfır, hayat kaliten sıfır, günde elli kere idrara gidiyorsan bunun tutmanın bir anlamı yok. Büyük bir ameliyat tamam. Ama bizim çok yaptığımız, kanserden dolayı kadınlarda da çok yaptığımız bir ameliyat.
Hı hı.
Çok tecrübeli olduğumuz bir konu. Allah'a şükür bir problem olmuyor. Sende de hiç problem olmadı çok şükür. Bugün gidiyorsun.
Evet.
Sen şimdi bir şey önerir misin yani bu
Yani Ya şöyle öneririm. Tabii ki hani kalkıp da atıyorum interstisyel sistit ya da işte ne bileyim bu sendrom var onlarda diye hemen hadi ilk işlem bu değil hocam.
Hastalara yani kendi değil tabii, değil tabii.
Yani önce de- denemek lazım işte işe yarıyor mu? Mesela ben işte birçok işlem geçirdim neticede.
Evet, evet.
İşe yaradı mı, yaramadı mı? Ee, bunları kimisini de siz de biliyordunuz, ben de biliyordum, ailem de biliyordu ki hani tamamen bir denemeydi.
Doğru.
Olmama ihtimali çok yüksekti. Siz de bana her zaman zaten e, ilk tanıştığım günden itibaren bana söylediniz hani bu işlemi yapıyorum ama bu demek değil ki tamamen düzelir ama şu kadar süre düzelir.
Doğru.
Gayet açık olduğunuz için aslında ben daha çok evet güvendim.
Güvendim bana tabii, tabii.
Ee, yani bu zamana kadar yaptığınız işlemler de sonuçta ortada. Ee, bir bağ kurduk diye düşünüyorum sizinle, öyle hissediyorum ben.
Doğru, doğru.
Onun dışında e, yani her şeyi denedikten sonra olmuyorsa yani bu on yıl sonra da aynı olacak.
Tabii ısrar etmenin bir anlamı yok.
De- değişmeyecek.
Israr etmenin. Doğru, doğru.
Çünkü mesela benim mesanemi düşünürsek benim mesanemde e, evet mesane uğraşmış. Benim ya, siz daha iyi bilirsiniz belki şey olarak teori olarak ya, ya da konuşma tarzı olarak daha güzel ifade edebilirsiniz ama şimdi ben e, hani halk dili yani bizim ağzımızla söylersem e, mes benim mesane bayağı bence savaşmış bu durumla.
Evet, hastalıkla doğru.
Evet ama artık farklı olmaması gereken e, dokular oluşturmaya başlamış.
Doğru.
E, bu da benim için e, faydalı değil zaten, yeterli de değil.
Doğru.
Bu arada şeyi de bilmiyoruz. Oradaki yaraların beş yıl sonra neye çevireceğini de bilmiyoruz.
Doğru. Bilmiyorum, doğru, doğru.
O yüzden risk almaya gerek yok yani. Hele ki şöyle siz bana gençsin o yüzden yapmayalım, ne olur ne olmaz vesaire diyordunuz.
Doğru.
Ama ben şu gün gençliğimin de avantajını aslında kullanmış oldum. Çok çabuk iyileştim.
Çok doğru. Çok doğru.
İlk beş gün belki evet çok büyük sarsıldım. O da e, ilaçların da etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç yanma adına hiçbir şey yoktu bende. Benim için en büyük şey, ya ben hep diyorum benim kolum ağrısın, bacağım ağrısın.
Ama o yanmayı hissetmeyin bir daha, değil mi?
Diş, diş ağrısını hissetmiyorum ben hocam. Yani di- dişim ağrısın, bu ağrı olmasın diyorum. Hissetmiyorum. Çünkü artık ağrı eşiğim yükselmiş ama bu ağrı olduğu zaman bu benim beynime vuruyor.
Çok haklısın.
Olmadığı zaman da çok çabuk unuttuğum bir ağrı bu arada. Hani beyin onu silmek istiyor haliyle.
Şimdi sanki hiç yaşamamış gibisin.
Hiç yaşamamış gibiyim. Gayet rahatım.
Şimdi kronik ağrı insanı depresyona sokan en önemli nedenlerden biri tıpta.
Evet.
Ee, ben şimdi senin yüzün hep güldüğünü görüyorum. Hatta ameliyatın birinci günden itibaren.
Evet.
Ve bu çok güzel bir şey.
Çıkar çıkmaz gülmeye başladım.
Evet, çok güzel. Çok sevindim.
Ben hep ağlayarak çıkardım.
Evet, evet.
Sistoskopiden bile ağrım olmamasına rağmen ben hep ağlayarak çıkardım. Ama bu sefer yani çok umutlu geldiğim için muhtemelen.
Çok şükür ki e, hedefe ulaştık.
Evet, ulaştık.
E, ben de sana bir katkı sağladım. Çok mutluyum. Çok sağ olasın Özgeciğim. Peki.
Ben de çok mutluyum hocam. Teşekkür ediyorum her şey için.
Hadi çok sağ olasın canım. Çok sağ ol. Seni bekletmeyeyim.
Ellerinize sağlık.
O